Bu videoda Next Image kullanımını göreceğiz. Karakterlerimizin resimlerini kendi kartları içerisinde göstereceğiz. O zaman Next Image'i nerede kullanmamız lazım? Karakterler klasöründeki page.jsx'te kullanmam lazım. Image'i kullanabilmek için Next Image klasöründe bulunan image'i import ediyorum. Ve geliyorum. Nerede kullanacağım? Card state'in hemen içerisinde kullanacağım. Image'i yazdım. Şimdi tabii image'in bir takım özellikleri var. İlk olarak kaynak dosyası. Burada src olarak tanımlanmış durumda. Src içerisinde ne yapacağız? Karakterin image URL'i, yani image properties'ini kullanacağız. K nokta image diyeceğim. Adım adım gidelim. Şimdi bunu oluşturduktan sonra diyor ki width parametresini de oluşturmanız lazım. Width parametresi image'imizin genişliğini belirliyor. Şöyle width diyeceğim. 100 olarak belirleyeceğim. Tabi bunu dedikten sonra height parametresini de oluşturmam gerektiğini söyleyecek. O da yüksekliğini belirleyecek. Ona da yine 100 diyelim. Image kullanımı en temel haliyle böyle. Src istiyor, resmin yolu, width istiyor, genişliği, height istiyor, yüksekliği. Resim eğer bizim lokalimizde yer alsaydı klasörümüzde direkt image çalışacaktı. Ama lokalimizde yer almadığı için ayrı bir sunucuda bulunduğundan dolayı bir config ayarı yapmamız gerekecek. Burada gördüğünüz gibi hostname'i rickandmortyapi.com'muş. Bunu kopyalayalım. Ve config ayarı yapmak için next.config.js dosyasını açalım. Burada next config sabiti zaten var. Süslü parantez içerisine giriyorum. Ne hakkında ayar yapacağız? Resimler hakkında. O yüzden images dedim ve iki nokta süslü parantez oluşturdum. Benim next uygulamam bu resmin domaininin olması gerektiğini söylüyor. O zaman ben images içerisine domain dedim. Köşeli parantezi açtım. Tek tırnak içerisinde rickandmortyapi.com'u yerleştirdim. Bunu yerleştirdikten sonra artık image'imizi kullanacak. Evet, uygulamamız durmuş. Next config içerisinde değişiklik yaptığımızdan büyük ihtimalle durdu. Tekrardan çalıştırıp bakalım.
Çalıştı. Gördüğünüz gibi resimlerimiz sağlıklı bir şekilde geldi.